Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere sevmediğiniz birini sizden uzaklaştırmayı anlatan bir işlemi anlatacağım. Bu kişinin sizden uzaklaşması için, size yaklaşmaması için yapılan bir işlemdir. Hani hayatınızı zindan eden ya da sürekli olumsuzluk yapan kişilerin uzaklaşması için. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, karşı tarafın adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzelip yoluna girdiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızlar bakımı yapıyorum. Siz de ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Etrafınızdaki kişilerin size çok fazla müdahale ettiğini düşünüyorsanız bunları engellemek için ve saf dışı bırakmak için yapılan bir işlemdir bu. Yani sizi engellememelerini sağlamak için çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin ya da iş yerinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şey yoluna girecektir. Arkadaşlar Erçiment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldız zahme bakımı yapıyoruz. Bunu yaptırmak isterseniz sizler de bana ulaşabilirsiniz. Tek şartım bizi takip etmeniz. Bekliyorum. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşlarınız aranızdaki çıkan sorunun problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıkısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yapmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.